Merhaba sevgili hanımlar, hepinize hayırlı günler. Bir Dilek Tut YouTube kanalıma, evime hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel örneğin anlatımını yapacağım. Büyük örgülerinizde de, bebek örgülerinizde de kullanabileceğiniz güzel bir örnek. Şöyle, şöyle de arka yönü. Şişlerim üç buçuk numara. Yünüm şöyle çok kalın da değil, çok ince de değil. Yeleklik bir yün. Örneğimizde böyle. Hadi hep beraber şimdi örneğin kurulumuna geçelim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Şöyle bu yünüm de yeleklik bir yün, bilindik bir markanın. Şişlerim yine üç buçuk numara. Ben şöyle örneğin üç tane anlatımı için on yedi tane ilmek attım şişlerime. Örneğimizin şu aradaki ters olan bölümleri de üç ilmek, örnek olan kısımları da üç ilmek. üç, üç, üç diye ilmeklerinizi atabilirsiniz. Sadece şu kenar kısımlarda birer tane de kenar ilmeği olarak fazladan ilmek attım. İlmeklerimi attım. Bir sıra örüp ön tarafa geldim. Şöyle yapayım. Hadi şimdi hep beraber başlayalım. Bismillah. Baştaki ilmeğimi boşaldım. üç tane ilmeğimi ters olarak ördüm. İpimi arka yöne attım. üç tane ilmeğimi sol şişimden sağ şişime aldım. Baştaki ilmeğimi arkadaki iki ilmekle yönlerini değiştirdim. Öndeki bir ilmeğimi sağdan sola aldım. Arkadaki iki ilmeğimi de soldan sağa doğru aldım. Üçünü düz ördüm. Şöyle çapraz bir örgü yaptık. Üç tane yine tersimi ördüm. Üç düzüme geldim. Soldan sağa doğru şöyle aldım. Baştaki ilmeği sol şişime aldım. İki ilmeğimi sağ şişime aldım. Saç örgüsü büktürür gibi yerlerini değiştirdim.
bir, iki, üç düz olarak ördüm. bir, iki, üç tane tersimi ördüm. Bir tane de kenar ilmeğim, dört ilmek. Burada da dört, burada dört. Başlarda birer tane de fazladan lastik koyarsanız lastiğin yanına da bir tane fazladan ilmek atın. Baş ilmeğimi aldım. üç tane düzümü ördüm. üç tane tersimi ördüm. üç düz, üç ters. üç düz, birinci sıramızı tamamladık. Şimdi örneğimizi yine üç tane ters, düze geldim. bir, iki, üç ilmeğimi soldan sağa doğru şişime aldım. Arkadaki birinci ilmeğimi aldım. iki ilmeğimi arkadan, bir ilmeğimi önden şu şekilde saç örgüsü gibi büktürdüm. Düz olarak ördüm. Yine üç tane tersimi ördüm. bir, iki, üç. Yine yönlerini değiştirdim. Bir ilmek sağdan sola, arkadaki iki ilmeği de soldan sağa yer değiştirdim. üç tane tersimi ördüm. Bir tane kenar ilmeğimi. Lastik yaparsanız burada bir tane ters koyun dedim. Lastiğe de onu alabilirsiniz. Burada düzgün bir ilmeğiniz çıkmış olur. Yine terslerimi ters, düzlerimi de düz olarak bu şekilde başa kadar geldim.
üç tane tersimi ördüm. Örneğimiz bir, iki, bu sonuncu. üç taneden oluşuyor. Yine yönlerini değiştirdim. bir, iki, üç. Terslerimi ördüm. üç ilmeğimi yine bir ilmek önden, iki ilmeği de arkadan yönlerini değiştirdim. bir, iki, üç. Yine terslerimi ördüm. Bir tane de kenar ilmeğimi ördüm. Birinci örneğimiz tamamlandı. Bu saç örgüsü gibi büktürdüklerimiz üç tane olacak. Sonra buradan açacağız. Örneğimizin birincisi oldu. Arka yönden geldiğimiz zaman düzlerimizi düz, terslerimizi ters örmeyeceğiz hanımlar. Düz olan ilmeklerimizi, üç tane ilmeğimizi ters olarak öreceğiz. üç tane ilmeğimizi de ters ördüklerimizi de düz olarak, yani yerlerini değiştireceğiz. Tersin üstünü düz öreceğiz, düzün üstünü ters. üç tane düz ördüğümü ters olarak ördüm. Ters olarak ördüklerimi de düz olarak ördüm. üç tane ters düz olarak ördüğümü ters ördüm. Ters olarak ördüklerimi de düz olarak ördüm. Tersimin üstünü düz ördüm. Düzlerimin üzerini de ters olarak ördüm. Şöyle göstereyim. Düzlerin üstünü ters, terslerin üstünü de düz olarak ördüm. Öndeyim. Bu örneğimizi düz olarak önden kurduk. Arkadan gelirken bu işlemi yaparak geldik. Şimdi örneğimizin yeri değişecek. Bunu bitirdik. Şimdi bunu yapacağız.
Baştaki ilmeğimi aldım. Arkadan tersimin üstünü düz ördüğüm için örneğimin kurulumunu bunun üzerine yapacağım. bir, iki, üç tane ilmeğimi aldım. Burada tek olan ilmeğimizi sağdan sola geçirmiştik. Şimdi de tek olan ilmeğimizi soldan sağa doğru büktüreceğiz. Soldaki ilmeğimi, bir ilmeğimi aldım. Arkadaki sağdaki iki ilmeğimi arkadan geçirdim. bir, iki, üç. üç tane tersimi ördüm. Düzüme geldim. Soldaki bir ilmeğimi sağdaki şişime aldım. Arkadaki iki ilmeğimi sol şişime aldım. Diğer ilmeği şişime geçirdim. bir, iki, üç. Bir önceki sırada, bu örneğimizde bir öncekinde sağdakini sola doğru tek ilmeğimizi geçirmiştik. Arkadan iki ilmeğimizi de arkadan sola, soldan sağa. Burada tam tersi. Soldan bir ilmeği sağa geçirdik. Arkadaki iki ilmeği de sağdan sola geçirdik. Yer değiştirdik. Yine üç tane tersimi ördüm. Yine soldaki ilmeğimi önden sağa aldım. Arkadaki iki ilmeğimi de arkadan sola aldım. Öğretmek daha kolay, anlatmak daha zor geldi bana. Hani birine öğretirken hiç bu kadar zorlanmadım. Çok da örnek öğrettim. Ama bu anlatmak daha zor geliyor. İnsan şaşırıyor anlatacağı şeyi. Üç düz, üç tane ters. Arka yöndeyim. Üç düz, üç ters.
Birini öğretirken elime bak nasıl yapıyorsam öyle yap derim hep. Ama anlatırken çok farklı. İkinci örneğimizin de birini şöyle yaptık. Bunlar bu yöne, bunlar da bu yöne. Yine baştaki ilmeğimi aldım. Son sıradaki şu birinci ilmeğimi, üçüncü, üç ilmeğin birini önden aldım. İkisini arkadan aldım. Soldan sağa doğru geçirdim. Üç tane düzümü ördüm. Üç tane tersimi ördüm. Örnek kısmındayım. Yine yerlerini değiştirdim. İki ilmeği arkadan, bir ilmeği önden ve düz olarak ördüm. Üç tane tersimi ördüm. Şöyle göstereyim. İlmeğimi aldım. İkisini arkadan, birini önden şöyle çapraz geçirdim ve düz olarak ördüm ve kenar ilmeğim. Bir, iki yaptık. Üçüncüyü yapacağız. Yine terslerimizi ters, düzlerimi de düz olarak örüp başa kadar geleceğim hanımlar. Geldim. Örneğimizin son kurulumunu yapacağız şimdi. Yine baştaki ilmeğimi, şu ilmeğimi sondaki ikisiyle yer değiştirdim. Başa aldım. bir, iki, üç. üç tane tersimi ördüm. Şöyle elime bakın. Daha çabuk çıkarırsınız örneği. bir, iki, üç.
İlmeği aldım. İkisini de arkadan önden geçirdim. Düz olarak üçünü ördüm. Bir tane de kenar ördüm ve örneğim tamamlandı. Arkadan ters olarak ördüklerimin üstünü düz olarak öreceğim. Düz olarak ördüklerimin üzerini de ters olarak başa kadar bu şekilde geleceğiz hanımlar. Örnek bittikten sonra ikinci örneğin kurulumu için terslerin üstünü düz, düzlerin üstünü ters olarak ördüm. Başa kadar geldim. Bu örneğimiz de bitti. Şimdi bunun üzerinden diğer örneğin kurulumu yapılacak. Ve örneğimiz de bu şekilde yukarı doğru ilerleyip gidecek. İnşallah sıkılmamışsınızdır. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Bu da büyük parçamız. Şöyle. Hepinize hayırlı günler. Kolay gelsin.